Evet arkadaşlar, ben Bekir. Az önce bir küçük aksaklık çıkmış. Farkına değilim. Videoyu yanlışlıkla durdurmuşum. Ama hemen iyi ki fark ettim.
Evet, skor iki sıfır.
Artık videoları ayrı ayrı paylaşırım yani part bir, part iki diye.
Mbia.
Mario Gomez, sana da bir gol attırmak istiyorum ama
İkili mücadelede hamlesi topa değil. Hakemin kararı bu yönde ve faul.
kırmızı verme sakın, gol atacak o da.
Sarı kart çıktı. Hakem sarı kartı gösterdi oyuncuya.
Daha önce hakem uyarmıştı zaten. Tekrarlayınca gördü kartı.
Gomez.
Evet, neredeyse bir saatlik bölüm tamamlandı mücadelede. İkinci yarının ortalarına yaklaştık.
Furkan Özçal çalım atmayı deniyor ama savunmaya geçemedi.
Çok kritik bir müdahale, savunma başarılı pozisyonda.
Keri bastırırsa güzel gider. Alta çekti ya.
Gol pozisyonunda.
Olsun, Gomez var.
Şık bir kurtarış kaleciden, takımına güven veriyor kalesinde.
Çıksın artık o. Nasıl bir kaleci bu?
Kaleci yine kalesinde devleşiyor. Takımı sırtladı ve yine güzel bir kurtarış yaptı.
Gomez'e gol attırmamak için her şeyi yapıyor.
Şimdi ortaladı.
Oğuzhan indirdi. Kaleci Abdülaziz.
Şutun gittiği yerde kaleci var ve gole izin vermiyor file bekçisi.
Sıkı markaja rağmen yine de iyi sıyrıldı, iyi vurdu.
Kayarak bir müdahale ancak topa değil rakibe.
Ya Serdar.
Serbest vuruş. Kırmızı çıktı.
Oha!
Cidden kırmızı çıktı.
Ne yapıyorsun sen?
Hakem gözünün yaşına bakmadı, attı oyuncuyu. Sarı da olabilirdi ama hakemin kararı kırmızı.
Kırmızılık bir şey mi var orada ya? Yok artık hakem sen de ya. Yürü git ya. Yedek sağ kim vardı, onu da kırmızı kart gösterdin. İki maç yok en az ya. Bu ne böyle ya?
Savunmanın arasına pas düşündü.
Olcay bindir şimdi sen de Gomez'e. Gomez sen de atacaksın artık şu golü.
Harika bir pas, kaleye bakıyor. Attı şutu.
Hele şükür ya.
Ve gol!
Yes be. Kırmızı karttan sonra moral olsun bari Serdar'a.
Bu da gol oldu. Gol yağmuru var adeta. Bu gol farkı üç yaptı. Rakipleri karşısında ezici bir üstünlükleri var. Tek kale maç oluyor desek yanlış olmaz sanırım. Kaleyi karşısına aldığında kaleciyi titreten bir oyuncu. Hele hele ki teke tek pozisyonda artık rakip için çok geç. Klas bir gole imza attı. Skor üç sıfır.
Sen vur.
Sol.
Hadi Gomez.
Sert aldı, hakem faulü verdi.
İkinci sarıyı vermedi. Evet.
Kötü pas kestiler. Mario Gomez.
Olcay Şahan bindiriyor.
Kaleyi düşündü. Daha iyi vuruşlarını gördük, biliyoruz ama bu neydi şimdi ben de bilemiyorum.
Oğuzhan. Kerim bir müdahale edebilir mi orada?
seksen beş dakika geride kaldı. Son anlar artık maçta.
Aynen öyle. Mario Gomez çok güzel. Gol atabilir.
Vurabilir. Bir şut.
Atabilirsin Gomez.
Şutu gol!
Atarsın, aferin.
Birisi bu takımı durdursun.
Aferin.
Arda arda goller izliyoruz.
Çok güzel oldu.
Çok rahatladılar. Goller arka arkaya geliyor.
bir dört sıfırlık galibiyet daha almak.
Daha gol görür müyüz? Bence görürüz. Kaleci karşısına aldı ve çok düzgün bir vuruşla ağları havalandırdı. Oyunun kontrolünü tamamen ele aldılar. Tempoyu istedikleri gibi yönlendiriyorlar.
Yani Kayseri'de çok gelememişti zaten atağa falan. O yüzden.
Son düdük geldi ve bu müthiş mücadele sona erdi.
Ve işte galibiyet geliyor arkadaşlar. <sighs>
Evet, bizden bugünlük bu kadar değerli izleyiciler.
Evet arkadaşlar.
Hepinize mutlu günler diliyoruz.
Ligde Kayseri galibiyetiyle umarım yükselmişizdir. Evet. Evet, üçüncülüğe yükseldik. Bir de Galatasaray var. Bir mağlubiyet almış. Fener de birinciyle ortak ama averajlar eşit değil. Bizim averajımız Fener'den daha iyi ama biz ondan biraz gerideyiz. Neyse arkadaşlar, size, size bu tabloyu göstererek videoyu son vereceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.